Yazılacak mücevher taşa.
Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle ünlü sanatçı Coşkun Sabah'ı sahneye çıkarttı.
Hoş geldiniz.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümünde Türkiye'nin ünlü sanatçısı Coşkun Sabah'ı Arsuz'da ağırlayan ATSİAD Yönetim Kurulu üyeleri davetleri kapıda karşıladı.
Hatıralarla avundum durdum, seni yaşadım.
Ferdiamond'da düzenlenen geceye İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Belen Kaymakamı Onur Şan, Arsuz Belediye Başkanı Sami Üstün, İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İskenderun İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mustafa Açık, sivil toplum kuruluş temsilcileri ile davetler katıldı. Gecenin açılış konuşmasını yapan ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez, yüz üç yıl önce yokluk ve çaresizlik içerisinde Anadolu Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlığını kazandı. O günün en büyük işi bir milletin küllerinden yeniden doğuşuydu dedi.
Yüreklerimizde coşkuyla kutlamak için toplandık. yüz üç yıl önce zorlu şartlarda Anadolu bir varoluş mücadelesi veriyordu. Çetin savaşların, yoksulluğun ve çaresizliğin zirveye çıktığı bu dönem, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelleri sağlamlaşıyordu ve öyle bir lider mücadeleye önderlik ediyordu ki tarihin seyri değişiyordu. Toprağın her karışında, gökyüzünün her nefesinde mücadele vardı. Açlık vardı, yokluk vardı ama asla umutsuzluk yoktu. Çünkü başımızda Mustafa Kemal Atatürk vardı.
Yapılan konuşma sonrasında yeni üye olanlara üyelik rozetleri protokol üyeleri tarafından takıldı. Daha sonra ise Türk sanat müziğinin güçlü sesi Coşkun Sabah seslendirdiği eserlerle davetlere unutulmaz anlar yaşattı.
Vazgeçin. Hazır mıyız? Aşığım sana. Evet, efendim, teşekkürler, teşekkürler. Allah Allah, başın öne eğilmesin. Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül Aldırma, gönül aldırma. Haydi şimdi. Ağladım duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Bizim bu şarkı. Ben, ben yaşadım, seninle tattım böyle bir aşkı. Evet, ah, hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal bizim bu şarkı. Çal, benim için aile, bu aşk için çal bizim bu şarkı. Bir daha ben böyle bir Allah Allah, Coşkun Sabah korusun. Ah, hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı. Bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerin havada, gözlerin yolda, bir Tanrı'yı bir de beni sakın unutma.
Zafer Bayramı'nın yıl dönümü dolayısıyla pasta kesilirken İzmir Marşı ile coşan davetler ellerinde Türk bayraklarıyla geceye anlam kattı.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.